Oo, kız Fatma'nın gelinini duydun mu?
Yok, niye olmuş?
Sen kalk koy git evi, anasının evine. Valizini niye al?
O derdini olacak.
Oo, rahatlık battı tabii.
Batmışsa canın ola.
O misilli oğlanı koy git.
Yediğin elinde, yemediğin belinde.
Acık da Fatma'da da suç var.
Var var.
Niye olacak? Fatma dillik verdi mi ki?
Ha, ne?
Oo, koca eve sığamadılar.
Rahatlık batıyor anam şimdikilere.
Batıyor anam. Fatma'da da suç var.
Ne diyor? Hiç de bir şey diyor.
Kıza nasıl bir şey ittiği yok ki? Tek başına anasına niye sığamıyor?
Ne olacak ola gitsin.
İşte.
Anam telefonlar var şimdi, ne oluyor? Ha öyle olmuş, ha öyle olmuş.
Fatma da hani o kafa. Kaçırdı güzelim gelini. Oğlan bir daha arasın da bulsun öyle kızı.
Aman bulur, ne olacak şimdi, rahatlık batıyor gençlere de.
Git nerede bu?
Niye var ola ki?
Yok anam yok. Geline ne güzel.
Hı.
Çamaşırı yu. Bulaşığı yu. Ondan sonra yemeği yaptır. Sabahına kahvaltıyı hazırla.
Aman git anam, Fatma yalan söylüyor zaten, şimdiki gelinler hiç gidiyor mu öyle?
Yok kız gidiyor kız, ben o gelini biliyorum.
İtmiyor anam, git.
Gezmede 2 dakika oturmuyor kız.
Arabalara atlan da koyup koyup gidiyorlar canınız Allah.
Oo git. Sen de Fatma'dan kalır yanın yok. Çayını soğutma, iç çayını. Tazeleyeyim mi bir?